Şimdi burada bir takıldığım problem sorusu var. Yektuğ Mat'tan. Sanırım derece yayınlarından. Ee, bunu nasıl yapacağız? Yorumlardan da yardım aldım açıkçası. Hele bir tanesini gördüm. Çok çok mantıklı geldi. Ama ilk önce şey yapalım. Şimdi bunlar T sürede karşılaşsınlar. Tamam mı? T sürede karşılaşsınlar. Ama e, T sürede karşılaşırken kim? Canan kaç dakika mola veriyordu? Nurcan on üç. Şuraya yazalım, Nurcan on üç. Canan ise on iki. Tamamdır. Şimdi e, Nurcan'ın gideceği toplam yol hemen bu, bakalım. Kaç kilometre gidiyor Nurcan? Dakikada yüz yirmi. yüz yirmi çarpı süre kaç? T eksi on üç. Çünkü on üç dakika mola vermiş. Artı Canan'a bakalım. yüz kilometre ile gidiyor. T eksi on iki. Bunu on iki bin iki yüze eşitliyoruz. Bu bir, yani birinci yol. Daha sonrasında Yekta Hoca şöyle çözdü. Yasin Hoca yani. Ee, şu on üç dakika gitsin dedi. Şu yoldan da bir metre kısalım dedi. Ama yorumlarda şu daha iyi mantık geldi yani. Burada normalde bunlar şuradan başlasın. Yani şöyle bir pist var. Buradan başlasınlar. Başlayacakken ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, Nurcan yok. Canan kim? Canan mı on iki dakika mola veriyor? Bir dakika. Şimdi e, şuradan ha, Canan on iki dakika mola veriyor. Dedim ki Canan bir dakika önce başlamış gibi olsun. Yani şuraya e, bir dakika önce başlamış gibi olsun. yüz metre yani. Aradaki mesafede on iki bin yüze düştü. Ya burayı tam anlatamadım da yorumlarda şurada. yüz metre önden başlamış gibi düşüneceğiz yani burada. Çünkü e, bir dakika daha fazla yol alıyor burada Canan. Yani böyle de yapılabilir. Bence güzel bir soru. Kafam açıkçası biraz karıştı. Bundan bilgi sarma probleminde de var ama onda bir yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü süreleri eşitleyince onun aldığı yolda şey yapmıyor. Yani onu da bu şekilde düşüneceğiz herhalde de neyse yani.